Merhabalar, biz Dindi Grup ailesi olarak yeni yılınızı kutlar. iki bin yirmi dört yılında ailenizle sağlıklı, mutlu, güzel yıllar geçirmeniz dileğiyle.
Друзья, коллеги и дорогие покупатели, хотим вас поздравить от лица компании Dindi с наступающим Новым годом и пожелать вам крепкого здоровья, любви и счастья в новом году.
Salam ildeşlerimiz, biz bugün Dindi grubumuzun adından sizlere yetip gelen iki bin ýigrimi dördünji ýylyňyzy gutlaýarys. Gutlamak bilen sizlere jan saglyk, işleriňizde üstünlikler, maşgalaňyzda agzybirlikler, täze ýylymyz düşümli, bereketli, rysgylly ýyl bolsun.
Herkese merhabalar. Ee, yeni yılınızı kutluyorum. Sağlık, mutluluk, afiyet getirmesini diliyorum. iki bin yirmi dördün hepimiz için iyi olmasını temenni ederim. Ee, görüşmek dileğiyle.
Herkese merhabalar. Hepinizin yeni yılını en içten dileklerimle kutlarım. Umarım hepimiz için musmutlu, huzurlu, başarılı bir yıl dilerim. Ee, Dindi Grup ailesi olarak sizlerle birlikte yeni yıla girmeye hazırız. Hepinize iyi yıllar dilerim.
Herkese merhabalar. Dindi Grup olarak e, öncelikle iki bin yirmi dört yılının tüm dünyamıza ve sonra da ülkemize tabii ki sağlık, sıhhat, huzur ve mutluluk getirmesini temenni ediyoruz. iki bin yirmi üç yılında bırakmış olduğumuz başarıları iki bin yirmi dört yılında da devam ettirmek tek dileğimiz. Herkese sağlıklı yıllar. Hoşçakalın.
Selamun aleyküm. Sersala ve hamuşka bخير be. Sersala nu iki bin yirmi dört. Bütün milleti dini İslamı, Müslümana, e, inşaatçıya, o ser navê şirketa xwe Murat Dindi sersala ve gişa piroz dikim, bimbarek dikim, her bijî serê salê.
Herkesin yeni yılını kutluyorum. Herkese mutlu yıllar diliyorum.
عيد مبارك على الجميع وإن شاء الله سنة خير جديدة.
আসসালামু আলাইকুম। বাংলাদেশি নতুন বছরের শুভেচ্ছা সবাইকে ইনশাল্লাহ।
Herkese merhabalar. Herkesin yeni yılını kutlar. Sağlıklı, mutlu, huzurlu. Herkesin yeni yılı kutlu olsun.
Everybody, me name David Bayo. I'm from Ceylon. I wish you a Chris, happy Christmas and a prosperous New Year from Cyprus.
Herkesin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Yeni yılda mutluluklar diliyorum.
iki bin yirmi dört yılının herkese hayırlara vesile olmasını dilerim.
Huzurlu, mutlu, yeni bir yıl diliyorum. Barış dolu, huzur dolu. İnşallah günler bizi bekler. Selamlar, saygılar.